Merhaba gençler. Ee, yüksek lisans teziyle ilgili sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, artık yüksek lisans derslerini bitirdiniz. Seminerinizi yaptınız, e, hazırladınız, sundunuz. Bizler kabul ettik. E, tabii bu arada tezin ön hazırlığıydı bu. Seminer sizin için e, tezin ön hazırlığıydı. E, dolayısıyla az çok ne yapmanız gerektiğini e, öğrenmiş oldunuz. Daha bilinçli bir şekilde tezinizi hazırladığınızdan, hazırlayacağınızdan eminim. Öncelikle size söylemem gereken şu var. Lütfen kaynaklarınızı çok güzel bir şekilde derleyip toparlayın. Literatür taramalarında çok dikkatli olun. Sizin konunuzla ilgili yapılmış çalışmaları mümkün olduğu kadar kaçırmamaya çalışın. Yani yapılmış çalışmalara mümkün mertebe ulaşmaya çalışın. Bu e, ulaşamamanız sizin için büyük bir eksiklik olur. Öncelikle e, yapacağınız çalışmanın konusuyla ilgili çok derin bir araştırma yapın. Çalışmanın e, zaten hani yapılıp yapılmadığı ki tez önerileriniz sunuldu, e, kabul edildi. Fakat dediğim gibi ola ki siz çalışırken başka biri de başlamış olabilir. Bununla ilgili e, çalışmalarınızı yapın, detaylı araştırmanızı yapın. E, Bol bol mesela işte Gazi Üniversitesi'nin, Çukurova Üniversitesi'nin buraların tez merkezlerine girin, konularından faydalanın. Yine konunuzla ilgili yapılmış çalışmalardan faydalanırken lütfen atıflarınızı doğru yapmaya çalışın. Biliyorsunuz gençler, alıntı yaparken birebir aldığınız zaman onu tırnak içerisinde bir bütün olarak vermeniz, fakat bunu yaparken de abartıya kaçmamanız gerekir. Yani kısa bir paragraf, bir cümle, iki cümle olabilir. Geçen gün karşıma bir tez gelmişti. A dört kağıdının mübalağasız dörtte üçü alıntıydı. Ha, özel durumlar olabilir. Yani kesilemeyebilir karşıdaki kişinin söyledikleri. O da konuya göredir ki böyle olmamalı gençler. Bir de aynı tezden üst üste üst üste bir satır yazıp tekrar alıntı, bir satır yazıp kendiliğinizden tekrar alıntı. Böyle şeyler yapmamaya çalışın. Daha çok aldığınızda da işte farklı kaynaklardan alt alta gelmesine dikkat edin. Ha, aynı kaynaktan iki, bilemediniz üç ki üç bile olmasa iyi olur. Mümkün olduğu kadar ne yapın? Kendi cümlelerinizi kurmaya çalışın. Bir de biliyorsunuz alıntı yaptığınız zaman Az önce de söylediğim gibi işte birebir olduğunda tırnak içerisinde, fakat baktığınız kaynaktan faydalanıp kendi cümlelerinizi kurduğunuz takdirde ne yapıyorsunuz? Parantez içerisinde işte e, şahsın soy ismi, e, tarih, sayfa veriliyor. Dolayısıyla buna lütfen lütfen çok çok dikkat edin. Notlarınızı güzel tutmaya çalışın. Yani aldığınız kaynağı unutmamaya çalışın. Çünkü bu tezin sonunda, sonlara gelindiğinde eliniz ayağınıza dolaşacak. Şuna da bakmış mıydım, buna da bakmam gerekiyor muydu şeklinde bir tereddüt yaşamamanız için lütfen notlarınızı çok güzel tutun. E, belirli bir e, not çizelgeniz olsun. Bilgisayarınızda biriktirebilirsiniz, not alabilirsiniz, defteriniz olabilir. Bu kaynakları ve e, düzenli bir şekilde yazmaya çalışın. E, ve demin şunu söyleyecektim. Hani yeni çıkan yayınlar olabilir. Onlara da e, lütfen bakın. Bir de sizden yine isteğim, hocalarınızla da zaman zaman tamam ben danışmanınız olabilirim. Bu her öğrenci için geçerli. Bize de farklı öğrenciler geliyor. Ee, yine bölümümüzün hocalarından işte bölüm başkanımız Ahat Üstüner hocamız, Ahmet Buran hocamız, Fatih Özek, bu arada isimleri de zikretmiş olduk. Ercan Bey, Ercan Alkaya Çağdaş Türk Lehçelerinden, Birol İpek hocanız. Hani zaman zaman bunlardan da e, rahatlıkla fikir alabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. E, bu sizi ileride de e, daha e, iyi olmanızı sağlayacaktır. Neden? E, hani derler ya, akıl akıldan üstündür. E, herhangi bir fikir sizin yolunuzu e, daha da düzenli hale getirebilir. Ha, şu da var gençler, gerçi pandemi dönemindeyiz. Öğrencilerle çok e, birebir yüz yüze görüşme gibi durumumuz olmuyor. Fakat e, kafanızda öyle soru falan oluştuğu zaman en azından bir şekilde ulaşmaya çalışıp şu şekilde hocam fikrinizi alabilirim e, diyebilirsiniz. Bana da gerektiği zaman yine e, buradan yazabilirsiniz. E, WhatsApp üzerinden zaten sık sık konuşuyoruz veya işte arayabilirsiniz her zaman için. E, çalışmalarınızı da çok sona bırakmamaya çalışın. Zamanı doğru, düzgün bir şekilde kullanmaya çalışın. E, Allah korusun hastalık var, sağlık var biliyorsunuz işte. E, geçen dönem işte benim yaşadığım şey e, oluyor. Yani böyle şeyler de çünkü ne olup Allah korusun hangimizin ne olup ne olacağı belli değil. Ne olacağız, ne olmayacağız. O yüzden çalışmalarınızı düzenli bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler. Görüşmek üzere. İyi günler.